Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda probiyotik reflör nedir bunu inceleyeceğim. Kutusundan çıkarıyorum. Reflör şu şekilde bir probiyotik. İçerisinden açtığınız zaman şase çıkıyor. Şase olarak bu şekilde probiyotik çıkıyor. Ben bunun bir kısmını kullandım. İçinde iki şase kaldı. Şaseler şu şekilde. Odaklayayım kamerayı. 250 miligram. Arkasını çeviriyorum. Bu şekilde reflörün içeriğini okuyacağım şimdi. Kullanma talimatı: ağızdan alınır. Etken maddesi her bir şase nokta nokta içerir demiş. Yardımcı maddeler. Reflör nedir, ne için kullanılır? Reflör nedir, ne için kullanılır? Reflörün etken maddesi olan, göremiyorum. İşte bir şey biyoloji kaynaklı bir ishal kesicidir. Antidiyaretiktir. Reflör kağıt, alüminyum, polietilen ambalaj içinde 10 ve 20 mg adet şase içeren karton kutularda bulunur. Reflör mikrobik, enfeksiyöz ve spesifik olmayan ishallerin ve antibiyotik tedavisine bağlı ishal gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarının önlenmesi ve tedavisinde kullanılan vankomisin, metronidazol isimli ilaçlara ek olarak Clostridium difficile isimli bir bakterinin neden olduğu hastalığın tekrarının önlenmesinde, seyahate bağlı turist ishalinin önlenmesi ve tedavisinde kullanılır. Bu durumlarda kullanmayınız. Reflörün içerdiği maddelerden herhangi birine alerjiniz varsa, santral venöz kateteriniz varsa kullanmayınız. Dikkatli kullanınız şu durumlarda. İshaliniz şiddetliyse ağızdan veya damar yolundan sıvı verilebilir. Daha önce doktorunuz tarafından bazı şekerlere karşı dayanıksız olduğu söylenmişse bu tıbbi ürünü almadan önce doktorunuzla temasa geçiniz demiş. Hamilelik, emzirme, araç kullanımı, makine kullanımı. Arkasını çeviriyorum. Reflör nasıl kullanılır? Uygun kullanımı: yetişkinlerde günde bir veya iki şase alınır. Saşe alınır. Uygulama yolu metodu ağızdan alınır. Yemek saatlerinin dışında alınması tavsiye edilir. Şase bir bardak su veya şekerli su içinde karıştırılarak içilir. Reflörün karıştırıldığı mayiler sıcak olmamalı ve alkol içermemelidir demiş. Olası yan etkiler.
Bakıyorum, önemli bir şey başka görünmüyor. Seyrek yan etkiler, bağırsakta gaz, mide rahatsızlığı hissi falan, saklanması falan filan. Reflor bu şekilde geçiyor. Genelde daha çok antidiyaretik olarak kullanılan bir probiyotik imiş. Bu şekilde geçiyor. Reflörü eczaneden yaklaşık 48 liraya almıştım sanırsam. Eczaneden alıp kullanabilirsiniz.